Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Instagram'a nasıl YouTube kanalınızın linkini koymayı deneyeceğiz arkadaşlar. Şimdi başlayalım. Şimdi benim kanalıma gidiyoruz arkadaşlar. Siz kendi kanalınıza da girebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar kanalımız diyorsunuz. Benimki güncellemiş diye böyle arkadaşlar. Buraya girip ayrıca arkadaşlar abone olmayı ve like atmayı unutmazsanız çok sevinirim. Şimdi arkadaşlar burada paylaş butonu var, böyle ok işaretli falan. Oraya giriyoruz arkadaşlar. Kopyalandı diyor. Şimdi burada arkadaşlar çıkıyoruz. Instagram'a giriyoruz arkadaşlar. Şimdi benim şu butona basıyoruz arkadaşlar. Böyle hesabım bu arkadaşlar. Osman Durmuş sıfır dört. Arkadaşlar ben şimdi, şimdi kopyaladığımız siteyi şu web sitesi falan yazıyor arkadaşlar. Ben zaten oraya linkimi koymuşum arkadaşlar. Oradan hem takip hem de YouTube'da kanalıma abone olabilirsiniz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şimdi arkadaşlar bir daha yapayım size. Böyle siliyoruz arkadaşlar. Web sitesi var böyle. Üstüne yapıştır diyoruz. Linkini bırakıyoruz arkadaşlar. Şimdi buradan da böyle baktım böyle siyah oluyor arkadaşlar. O olmamıştır demektir. Ama benim yaptığım gibi yaparsanız arkadaşlar direkt buraya basarsınız arkadaşlar. Hemen girer. Şimdi deniyoruz arkadaşlar. Bakalım olacak mı? Gördüğünüz gibi Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şöyle. Arkadaşlar videomun sonuna geldim. Beğeni ve abone olursanız çok memnun olurum. Görüşürüz arkadaşlar.